Bilmek İstersen kanalına hoş geldiniz. Bu videoda bulmaca serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bulmaca serisinin ilk videosunu izlemediyseniz video sonundaki kartlara tıklayarak izleyebilirsiniz. Zaman kaybetmeden videomuza geçelim. En basit bulmacayla başlıyoruz. Resimdeki yavru pandaların içinde küçük bir yavru köpek var. Yavru köpeği 10 saniyede bulabilecek misiniz bakalım. Süreniz başladı. Yavru köpeği 10 saniyeden kısa bir sürede bulanlar yorumlarda yazabilir. Resime dikkatlice bakın. Resimdeki hatayı bulabilecek misiniz bakalım. Süreniz 10 saniye. Resime bakanların çoğunluğu 1'den 9'a kadar olan sayılarda hata aradı eminim ki. Kaç kişi ilk olarak yazıdaki yazım hatasını buldu? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Resimdeki toplamların yanlış olduğunu görüyoruz. Dikkatlice bakarsak sorunun çok basit olduğunu görebilirsiniz. Nereye bir çubuk eklersek toplamda 555 sayısını buluruz. Süreniz 10 saniye. Sorunun cevabı aslında çok basit. Çubuk yeri değiştirme bulmacalarında istediğiniz yere çubuğu ekleyebiliyorsunuz bilindiği üzere. Bu soruda verilen çubuğu en baştaki artının yanına eklersek 4 sayısını elde etmiş oluruz. 545 artı 5 artı 5 eşittir 555 sonucunu bulmuş oluyoruz. Resimdeki işlemlere iyi bakın. Soru işareti olan bölüme bu işlemler sonucu hangi rakam gelmelidir? Süreniz 10 saniye. Matematiği iyi olan insanlar sorunun cevabını hemen buldular. Soru ilk başta karmaşık görünse de cevap çok basit. 8 çarpı 8 eşittir 64. 64 bölü 8 eşittir 8. 8 artı 8 eşittir 16. 16 eksi 8 eşittir 8. Böyle okunduğunda kafaları çok karıştırsa da küçük bir işlem sonucunda soru işareti olan bölüme 8 sonucunu buluyoruz. Resimde 6 kişi bulunuyor. Bu resimdeki anormalliği 10 saniyede bulabilecek misiniz bakalım. Süreniz başladı.
Resimde 6 kişi olduğunu söylemiştik ama bacakları saydığımızda 5 çift bacak olduğunu görüyoruz. İkinci sıradaki kızın bacakları birinci sıradaki kızın bacaklarının arkasında kaldığı için resimde görünmüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bulmaca serisinin devam etmesini istiyorsanız yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.